Merhaba sevgili Akrep Burcu, hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili Akrep, nasılsın? İyi misin? Sevgili Akrep Burcu, 7 Şubat 2022 haftalık kahve falınız için karşınızdayım, huzurunuzdayım sevgili dostum. Eğer şu an siz de videonuzu açtıysanız, benim kanalımdaysanız hoş geldiniz evime, videoma. Sevgili Akrep Burcu dostum, değerli takipçim. Evet, kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı sizden rica edeceğim sevgili dostum. Sizler sayesinde videolarım daha çok öne çıkacak ve daha çok izleyiciye ulaşma şansını da sizler sayesinde elde edeceğim. Teşekkür ediyorum desteğiniz için, yanımda olduğunuz için sevgili dostum. Akrep Burcu, şu an videonu açtın mı? O zaman lütfen niyet eder misin? Senin için buradayım şu anda. Şu an senin için sana özel yorumlayacağım. Eğer sen istiyorsan şu an dileğini tut lütfen. Evet, dileklerinizin, niyetinizin en kısa sürede gerçekleşmesi dileğiyle fincanı kaldırıyorum ve haftalık kahve falınızı yorumluyorum. Sevgili Akrep dostum. Evet efendim, siz de görün. Evet, Akrep Burcu. Bir ay çıkmış ama evinle ilgili, yuvanla ilgili ya da yuva kurmakla ilgili hayalin var mı? Bu hayaline kavuşmak üzeresin Akrep Burcu. Çok güzel çıkmış eviniz, yuvanız. Çok ihtiyacım var aslında bu evinde yapmak istediğin değişikliğe ve huzura en önemlisi. Kaygılarım varmış ama bunların hepsini geride bırakıyorsun. Bakın bir şamdan çıkmış. Bir evlilik için bir adım. Evliyseniz bebek haberi alabilirsiniz. Yuvanızla ilgili, evliliğinizle ilgili, ilişkinizle ilgili, aynı evi paylaştığınız ailenizle ilgili sorununuz varsa Akrep Burcu, artık sonuna gelmişsiniz. Bu gerçekleşecek olan değişiklik size huzuru da verecektir. Bakın bir insan yüzü çıkmış. Bu onun kalbinin aynası. Vicdan muhasebesi yapıyor bu insan. Bu sizin anneniz mi, kayınvalideniz mi? Bir kadın var. O kadar belirgin bir kadının yüzü ki.
Ve af mı dileyecek sizden? Bir özür mü dileyecek? Yaptıklarından o kadar çok pişman ki bu kadın. Sizi arayabilir bu kadın. Size zararı olmuş, yuvanıza zararı olmuş. Bazı kötü durumlar yaşamışsınız bu kadınla ilgili ama çok pişman. Şu an vicdan muhasebesi yapıyor ve sizden af dileyecek bu hafta. Çünkü bakın bir ip var elinde. Bu kadın maddi zorluklar da yaşıyor. İki yakası bir araya gelmiyor gibi. Çok ciddi anlamda bir çıkmazdı bu kadın. O yüzden aslında sizden helallik almak istiyor. İşleri hep ters gidiyor, yolunda gitmiyor gibi. Zihni de oldukça karışık. Etrafında toplanacaklar bir olayla ilgili. Ya bir sorunun var Akrep Burcu ve bu sorunu sen kimseyle paylaşmıyor gibisin. Böyle bir gizli bir kutu gibi, böyle her şeyi içinde yaşıyorsun. Bu yaşanan sorunu anlatma gereği duyacağın insanlar, etrafında toplanan insanlar ve bu sorununu dinleyecekler ve sana yardım edecekler. Keşke daha önce paylaşsaydım dediğin, güvendiğin insanlarla paylaşacaksın zaten. Bakın kol kanat gelecekler size. Aile üyelerinden biriyle ilgili de bir karar vereceksin. Çocuğunuz ya da torununuz, bilemiyorum, eşiniz. Onunla ilgili bir karar vereceksin bu hafta ve bu kararın için uzun zamandır aslında düşünüyorsun. Hediye var, bir hediye alacaksınız. Kendinize mi alacaksınız Akrep Burcu? Kendinizi mutlu etmek için bu hafta güzel, çok uzun zamandır istediğiniz bir hediye alacaksınız. Kendiniz için aslında bu hafta güzel şeyler yapmak isteyeceksiniz. Kendinizi onurlandırmak isteyeceksiniz. Çağlayan çıkmış ama işinizle ilgili, başarınızla ilgili, mesleğinizle ilgili bir şanlı şöhret sahibi ya da bir mevki sahibi birinden yardım görebilirsiniz. Bu kariyerinizle ilgili sıkıntılı süreçler yaşıyorsanız bu kişinin sayesinde bu zor günlerinizi atlatmanıza delalettir.
Doğru zamanda doğru yerde olacaksın bu hafta. Çok doğru insanlarla birlikte olacaksın aslında. Sana kol kanat geren, yardım eden insanlarla donatılıyorsun. Bir de bir mekan değişikliği gerçekleşebilir. Ofis mi, eviniz mi? Bir yer değişikliği var. Ama bu yer değişikliği aslında sizin için yeni bir başlangıç olacak. Yapmaya cesaret edemediğin bir başlangıç. Ama geçmişe bakmaman gerekiyor Akrep Burcu. Yoksa aksi halde adım atamayacaksın, yeni bir başlangıç yapamayacaksın. Çevrenizden de lütfen kopmayın bu hafta. Sizi seven dostlarınız, arkadaşlarınız, aileniz var. Birinin de, aileden birisinin de işiyle ilgili, kariyeriyle ilgili güzel gelişmeler gerçekleşebilir. Sizi çok mutlu edecek gelişmeler. Şu an biraz gergin gibi çıkmışsın. Biraz sakinleşmen gerekiyor. Üzerinde bir ağırlık varmış gibi hissediyorsun. Ama hepsi bakın 3 ve 0 rakamı çıkmış. 30 gün sonra hepsi geçecek. Lütfen bu hafta daha sakin olun. Kalem çıkmış ama bu eğitimle ilgili sorun yaşayan kim? Siz misiniz ya da bir başkası mı? Sizinle bağlantısı olan biri de olabilir. Okulla ilgili bazı zorluklar ve problemler, böyle sürekli bir aksaklık yaşıyor. Belki de eğitimcisiniz, bilemiyorum. Ama bunlar artık bitmeye başlıyor. Bitecek, artık sonuna gelmişsiniz. Bu sorunlar, yaşadığınız sorunların sonuna gelmişsiniz.
Böyle telefonla ilgili ya da iletişimle ilgili bir işi olan kim? Sürekli böyle telefonla bağlantılar ya da teknolojiyi kullanarak işini yürüten, bundan bir kazanç sağlayan, sürekli değişik farklı kültürlerden, farklı ülkelerden insanlarla bağlantı kuran, bir iş yapan bir kişi var burada. Bu kişinin önü çok açık, çok kısmetli bu kişi. Çok da güzel fırsatlar var onun için bu hafta. İçinizde bu hafta yaşayacağınız duygular çok yoğun. Çok yoğun duygular içerisinde olacaksın. Sana çok şeyler yaşatılmış Akrep Burcu. Geçmişte yaşatılan sorunlar, bu hafta onları sorgulayacaksın aslında. Akrabalarınla mı sorun yaşadın? Onlar mı sorun yaşattı sana, hayal kırıklığı yaşattı? Bu hafta artık onları düşünmek istemeyeceksin. Ve senin vermiş olduğun mücadele karşısında zaten onlar arkalarını dönüp gidecekler. Cesursun bu hafta. Artık sana ağır gelen neyse ondan vazgeçeceksin bu hafta. Böyle bir karar alacaksın. Ağır gelen, yerinden kalkmana engel olan, uçmana engel olan, özgürlüğünü kısıtlayan neyse ondan vazgeçme kararı alacaksın. Yani senin huzurunu bozan, sana ağır gelen, yükler yükleyen bu insanlar, geçmişindeki insanlar da var. Aralarında şu an çevrende olan, yakın çevrende olan insanlar da var. Akrabalarım var. Onlara sınırlarını belirleyeceksin ve onları kendinden uzaklaştıracaksın ve bunu da başaracaksın. Huzurunun kimsenin bozmasına bu hafta izin vermeyeceksin ve bu insanlar zaten senin hayatından çıkacaklar Akrep Burcu. Huzursuzluğu yaratan onlar aslında. Evine girip çıkan insanlar, haneye girip çıkan insanlar. Bir borç altına girebilirsin bu hafta, lütfen dikkat et sevgili Akrep Burcu. Çünkü ödemede oldukça zorlanacağın bir hafta.
Bakın bir yakut çıkmış. Bu mutluluğun simgesidir. Bu hafta inşallah mutluluğu yakalayacaksın. Yeni bir aşkla, yeni bir ilişkiyle mutluluğa, mutlu olmayı başlayacaksın sevgili Akrep Burcu. Sadece bu hafta cesur olman gerekiyor. Bu başlayacağın ilişki çok eğlenceli bir insan bu insan. Aranızda da yaş farkı olacak bu insanla. İlk başta belki sizi ilk gördüğünüzde bu insanla ilgili ön yargılı olabilirsiniz ama çok eğlenceli ve size huzur verecek bir ilişki olacak. Bütün yaşadıklarınızı unutturacak aslında size. Halka içerisindesiniz. Bakın bu kadın ve erkek halka içerisinde çok mutlu olacaklar. Güzel bir ilişkiye başlayacaklar. Evet. Şansınız bu hafta bol olsun sevgili Akrep Burcu dostum. İnşallah yorumumu beğenmişsinizdir. Bakın bir de haberiniz geliyor. Beklediğiniz bir haber, nihayet bu haberi alacaksın bu hafta. Beklediğim bir haber ama bildiğim bir haber sana ulaşacak. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, abone olabilirsiniz, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Sevgili dostum, sevgili takipçim, tekrar teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için en önemlisi. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Esen kalın, hoşça kalın.